Merhabalar. Zor levhaları ve yazıları okuyan kanala hoş geldiniz. Okunmamış tarihi bir yazı hiçbir duvarda, hiçbir kağıtta, hiçbir levhada olmaması gerekiyor. Biz bunları merak ediyoruz. Tarihin derinliklerine dalıyoruz. Şimdi ölmek, yaşamak, mutlu olmak, mutsuz olmak hepsi bizim için. Ölümü öldüremediğimiz için ölüm karşımıza duruyor. Ve bir mezar taşıyla başlıyoruz ama hep onunla gidecek değiliz. Huvel hayyul baki. Bu mezar taşını almamdaki sebep ilk girişte mesela Bektaşi mezarları var. Başı sarıklı efendim Mevlevi dervişlerin mezarları var. Efendim işte bir mollanın mezarı var. Yani bu öyle değil. Bakın burada meyveler, ağaçlar, dallar parçalanmış, aşağıya doğru sarkmış. Evet, öyle sembolize ediyor ki hayatı. Bakın mezarın başlığı var. Bir başı var. Ve altında da mezar taşının tabii hikayesini anlatıyor. Hikayeler özel olduğu için ben buraları anlatmamayı tercih ediyorum. Huvel hayyul baki demiş. Hayy ve baki olan o Allah'tır. Evet. Kimin kim olduğunu uzun uzun anlatır burada. Muhammed Rıza Efendi'nin halilesi. İşte şunun şusu, bunun busu ve Ruhiye Hanım'ın ruhu için Ruhiye'ymiş ismi de. Evet. Sene demiş 1300 1232 bir Muharrem. Muharrem ayında vefat etmiş bu hanım kardeşimiz. Mezarlar böyle. Bunlar tarihten gelen bize bir mektup gibi. O kadar özenle bezenle yapmışlar ki bir darbeyle tarihi kırabiliyorsunuz. Evet. Bismillahillezî lâ yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huve semî'ul basir ve huve semî'ul alim. Nazar ayetidir bu. Yani affedersiniz ayet değil, nazar duasıdır. Bismillahillezî, o Allah'ın ismiyle ki la yedurru ma'asmihi şey'un, hiçbir şey zarar veremez onun adıyla. Fil ardı ve la fis semâ, yerde gökte hiçbir yerde Allah'ın adı varsa hiçbir şey zarar vermez. Ve huve semî'ul alim. Allah, o Allah bizi duyan bilendir. Evet.
Bazen bu padişahların isimleri, müstahar kullandıkları isimler. Bazen meşhur hattatlarımız tabii bu padişah çok daha süslü levhalar yazar. Evet, bu güzel sözü. Allah'ın adıyla yerde gökte hiçbir şey zarar vermez. Allah her şeyi bilir. Burada bir duvar halısı var. Duvar halıları bizim tarihimizde çok meşhurdur. Hacca gidenler eskiden getirirdi. İşte İran'a giden getirir. Yok efendim işte kervanlarda gelir. Doğudan batıya giden doğudan getirir filan. Her yerin, her yörenin kendine has duvar halıları vardı. Buraya bir hanım kardeşimiz işlemiş bunu. Ah diye bu elif bir dal şeklinde. Elifi böyle bir odun gibi bir yere giden kazık gibi değişik işlemiş böyle. Ah. H'yi de gözlerinden yaş akan bir hanım olarak işlemiş. Ah diyor. Minel aşkı ve halatihi. Aşkın ve aşkı öyle bir hallere soktu ki beni. Ahraga kalbi, kalbim yandı. Bir hararatihi. Aşkın hararetinden kalbim yandı. Böyle bir söz, bir köy, bir cami resmi çiziyor bakın. İran taraflarının yapısı. Burada halıda diğer yazılar silinmiş. Dağlar yapmış buraya ya da çadırlar yapmış. Buraya bir gözyaşlarından sel olmuş, göl olmuş. Köyler, evler var. Bu yakında burada bir cami. Bakın bu hurma ağaçları var. Yani sıcak memleketleri ifade ediyor. Burada bir cami daha var. Efendim işte burada böyle bu zeytin ağacı şeklinde böyle çizmiş. Duvar halıları çok şeyler ifade ediyor bizim için. Evet, burada güzel bir söz. Bütün dünya benim olsa diyor bak. Bütün dünya benim olsa gamım ketmetmez. Evet. Nedendir bu? Yani dünyayı bana verseler içimdeki gam ve keder gizlenemez. Nedendir bu diyor. Ezelde gam turabıyla yaratılmış bedendendir bu. Çünkü diyor Allah beni Hazreti Adem'i topraktan yarattı. Beni de ruhundan ruh üfledi ona. Beni de diyor yaratırken gam toprağından yaratmış ezelde herhalde ki diyor. Yani bütün dünyayı bana verseler ben gamımı gizleyemiyorum. Kedersiz kalamıyorum. Demek ki ezelde gam toprağıyla yaratılmış bir beden olsa gerektir bu diyor. Çok derin bir söz. Evet. Nabi'nin güzel bir sözü geldi.
Tabi levhayı yazan hattatlarımız, merhumlar, güzel insanlar. Böyle güzel, işte bunun tezhipleri ayrı bir sanat. Hepsi güzellik bunların. Kime kim? Kime kim Kabe nasip olsa. Yani birisine Kabe nasip olsa, Kabe'yi görse, hacca, umreye gitse, bir şekilde Kabe'yi görse, tavaf etse, yüz sürse, dua etse, kime kim Kabe nasip olsa, Huda rahmet eder. Allah ona rahmet eder. Huda, Huda. Yani Kabe'yi görmekten daha güzel rahmet var mı? Ne güzel oralara yüz sürmek. Her kişi sevdiğini, ikinci satırını okuyoruz. Her kişi sevdiğini hanesine davet eder. Kime kim Kabe nasip olsa Huda rahmet eder. Her kişi sevdiğini hanesine davet eder. Bir insana Kabe nasip olursa ona Allah rahmet eder. Huda her kim sevdiğini hanesine davet eder. Kabe Allah'ın evidir. Dolayısıyla Allah sevdiklerini oraya götürür. Orada manevi ikramlarda bulunur. Evet. Evet. Şadi Şirazi'nin çok güzel bir sözüdür bu, beytidir. Uzundur ama şu iki bölümü daha çok meşhur olmuştur. Bederya der menafi'i pi bi şumarest. Bederya der menafi bi şumarest. Çok tekrar ediyorsun diyorlar bana. Bu tekrar edilecek çok güzel bir söz. Bederya der menafi bi şumarest. Veger havam havahi ve eğer deriz yani. Türkçedeki karşı eğerdir. Veger, veger, veger havahi selamet der kenarest. Ve ne güzel bak. Uyumları bederya der menafi'i bi şumarest veger havahi selamet der kenarest. Evet, Şadi Şirazi da diyor ki bederya der menafi şumarest. Denizin derinliklerinde inciler, mercanlar, değil mi, süngerler, efendim işte çok değerli şeyler denizin derinliklerinden çıkarılır. Eğer sana derim ki diyor, selamet istersen der kenarest. Deniz sana der ki, ben sana derim ki kenarda dur. Selamet kenardadır. Menfaatler denizin derinliklerindedir ama sen kenarda dur diyor Şadi Şirazi bize. Evet. Güzel bir söz geldi. Güzel bir levha. Bakın böyle işlenmiş, kaneviçelenmiş, yazılmış, çizilmiş. Gelinler gibi olmuş billur. Evet, görüp şevkim, surur alude zevku cihan sanma.
Yani bende bir şevk var, bende bir heyecan var, bende bir canlılık var ama bu ümitsizlik değildir çünkü bendeki. Bendeki bu şevki, bu heyecanı, bu canlılığı, sürur-u alude, zevk-i cihan sanma. Sanki öyle bir mutluyum, öyle aludeyim, öyle cihandan zevk alıyorum, dünya hayatından sanma. Neşatım, bendeki bu dinçlik hep gamımdandır, üzüntümdendir. Beni, evet, ben neşatım hep gamımdandır. Beni sen şaduman sanma. Sen beni şaduman sanma. Böyle dünyanın en mutlu insanı sanma. Benim mutlu görünmem gamımdandır diyor bir yazar. Tabii sözler içerisinde daha çok Farsçalar geçiyorsa, Türkçe, Farsça, tam bu yazarlar ona göredir bunu. Arapça geçiyorsa yazarlar ona göredir. Tabii bu daha çok Farisi yazılar var. Şaduman, efendim gam, efendim neşat, Arapça bir cümledir. Şevk Arapçadır. Sürur, Arapça asıllı ama alude, zevk, cihan, evet, sanma diyor yani. Evet, bunu da geçelim. Bu güzel sözlerden de bir arı gibi bal aldık. Bir güzel dua Eşrefzade merhum yazmış bunu. Yani Eşrefzade hattını yazmış. Söyleyen değil Eşrefzade. Bu sözü söyleyen anonim. Ya Rab, Ya Rab, duayı hasta dilan müstecap kün. Yani bu dua güzel yani. Bu şimdi bir daha bir daha okumayı ben seviyorum. Bana diyor, sen karşında cahil mi var, çocuk mu var, ilkokul talebesi miyiz ya, nedir bir kere söyle gitsin diyor. Ya Rab, duayı hasta dilan müstecap kün. Evet. Hasta ve dilsiz kullarının, yani dilan yani yalvaran kullarının duasını kabul et Allah'ım diyor. Ah. Sal keşti umuri bahri tevekküle, bütün işleri sal, tevekkül et. Aç badiban himmeti, Evet. Sal diyor keşti umuri bahri tevekküle. Tevekkül denizine sal işleri diyor. Aç badiban. Badiban böyle bardaş kur, rahat otur. Himmeti pan gel de seyre bak diyor. Bu gemileri tevekkülle sal denize. Ondan sonra kur bardaşı kenara otur. Tevekkül ederek bir bak bakalım diyor yani. Bunu yazan da Celaleddin Mahmud el Maruf. Harrarahu demiş. Harrarahu bizde bu cümleleri toparlayan, bulan kişi. Bir yerden yazıları çıkaran kişi. Yoksa söyleyen tabii farklı. Evet. Yine bir güzel dua var. Ya ilahi. Ya ilahi. Bi hürmeti nurul harameyn. Bakın bu vesikalandırılmış bir müzede olsa gerektir böyle. Üzerinde bir rakam, tarih yazı var. Çok güzel bu. Ya ilahi bi hürmeti harameyn, harameyn hürmetine, Mekke Medine hürmetine, muzayıflar ile saadet, muzayıflara eyle saadet. Allah'ım zayıf kullarına yani sevabı az, efendim işte günahı çok, saadeti dareyn ver Allah'ım diyor. İki dünya saadeti. Hem Mekke, hem dünya hem ahiret saadeti. Mekke Medine hürmetine, Peygamberimiz hürmetine diyor. Burada Asiyap diye bir cümle geçiyor. Asiyap değirmen demek. Faidesiz. Geldi güzel bir söz. Faidesiz asiyabın bendi nedir? Çarkı ne? Bent. Böyle şimdi umman deriz. Su değirmenine yukarıdan su getiren, suyu tazikle salan ağaçlardan yapılmış böyle bir bent vardır. Bendine, çarkı ne? Yani unları üten çark, onu döndüren bir çark, çarkı ne? Faydasız değirmenin bendine, çarkı ne? Sehavetsiz ayniyanın, yani zenginliği olmayan zenginin, cömertliği olmayan zenginin çingeneden farkı ne demiş. Bu da böyle bir söz yani. Bunu sadece biz tercüme ettik ve söyledik, okuduk. Faydasız asiyabın bendine, çarkı ne? Sehavetsiz aniyanın çingeneden farkı ne? Dedik. Evet.
Ve burada Ketebehu Muhammed Nuri bu sözü yazmış. 1311. Yani buradaki sözlerimizi güncel düşünmeyin. Bakın bu söz 1311'de yazılmış. O 1311'deki meselelerle ilgilidir. Çok görmüşüz zevalini gaddar olanların. Değil mi? Tarih gaddarları hep yazmıştır. Çok görmüşüz zevalini gaddar olanların. Fırsatı hengamında, fırsatı hengamında neden zeval olmuş bu gaddarlar? Sebebini de söylüyor. Fırsatı hengamında, fırsatı bulduklarında, fırsatı hengamında dil azar olanların, yani insanların gönüllerini, kalpleri kıranların, azarlamışlar insanları. Evet. Ve fis-semâi rizkum ve mâ tuvadûn. Bu da bir ayet-i kerime. Rızkınız semadadır. Bir kardeşimiz buraya böyle yazmış. Bir duvar kağıdı üzerine işlenmiş bu. Bu duvar kağıdı, evet. Ve süslemeleri. Bizim ülkemizde böyle bir duvar kağıdını yazsanız, evet işte burada Kur'an gelir, kaynana yırtar, biri yırtar. Aa, günahtır diye. Çünkü burada güzel kuşlar, meyveler, neler neler var. Bir ağaç gibi yapmış, uçan kuşlar. O hiçbir mahsuru yok. Burada ayette süsleyivermiş yani. Evet. İki tane geçti. Bir takvim yaprağı geldi. Tarihin derinliklerinden Şaban 15. Efendim diyor, Mayıs 1335. Sene-i maliye diyor burada. Burada sene diyor, hicriye diyor, kameriye diyor. İşte bu 1337 efendim 3 tane takvim kullanıyor biliyorsunuz. Hızır diyor bakın burada. Rum, Ruzu Hızır. Ruz gün demek. Şimdi bu takvimde Tulu-u Şems dedi. Türk takvimi yani bu. Güneşin doğuşu. Efendim dakika, saat. Buradan veriyor. İki tane saat kullanıyor biliyorsunuz. 9.22 bir de 4. Bu saate ezani saat diyorlar. 2 saat kullanıyor. Dedem kullanırdı mesela saat 12'deyken bir onun saati 6'ydı bakıyordum yani. Kesinlikle öbür saati kullanmazdı. Bu da imsak var.
Efendim burada zuhur. Zuhur var öyle. Bakın 4-5'te oluyor, bir de 12-10'da oluyor. Herkesin kendine göre saati var. Asır ikindi demek biliyorsunuz. İşa yatsı. İkindiden sonra yatsıyı ele almış. Akşam ezanı demiş akşam için. Evet. Ezanı zevali demiş. Yani güneşin battığı anı zevali falan. Evet. Böyle bir takvim görüyorsunuz. 12 Cuma. Bu takvimi de geçelim. İki geçmediyse bir yeni bir yazı geldi. Evet, burada bir kitap. O günlerde de mümkün mertebe süsleniyordu. Matbaa yazısı tabii bu. Kolay kıraat. Kolay kıraat. Kolay okuma diyor. Fukarayı seviniz. Başlık bu. Fukarayı seviniz. Gülme yavrum. Arkadaşın Salim'e. Ha? Gülme yavrum. Arkadaşın Salim'e ha? Gülme ha? Ha? Üstü yırtık eski diye incitme. Salim'i üstü yırtık eski diye incitme. Fukaranın boynu bükük olurmuş. Hemen incinir, boynu bükük olurmuş fukaranın. Kalbi hiç sızlatmaz mı bu duruş? Ya insan kalbini sızlatmaz mı? Üstü başı eski diye böyle ona gülersen yavrum yapma. Bir işçidir belki onun pederi, onun babası. İşçilikten az kar verene çok yoran. İşçilik kârı az ama yorgunluğu fazla. Bizi besler fakat işçi elleri. O işçi elleriyle biz, evet, bizi besler fakat o işçi elleri. O eller ekmek yapar, o eller meyve toplar, o eller çapalar, kürekler, o eller fabrikalarda çalışır, o eller direksiyon sallar. Fukaradır zenginleri doyuran, fukaradır zenginleri doyuran, fakirler zenginleri doyurur çalışarak. İbrahim Alaaddin. Böyle güzel bir söz burada gördük. Medet ya Resulallah. Şimdi dakilek diyor.
Medet demek günümüzde biraz kültürden kopup cehalete doğru gittiğimizde medet deyince sanki Peygamberimizi çağırıyoruz. Gel buraya diyor haşa. Yani işte Abdülkadir Geylani çağırır filan. O ruhaniyetten istimdat diye bir şey vardır. Tabii bu anlaşılmıyor. Yani gönlüyle gönlünü birleştiriyor. Ona onunla yoksa ondan olağanüstü bir güçler filan beklemek. Yani Allah'tan isteyeceğim, ondan istiyorsun. Yok küfre girdin, yok şöyle oldun, böyle oldun diye bizleri üzüyorlar, yoruyorlar efendim işte. Biz böyle güzel levhaları, güzel sözleri, güzel yazıları okuduk sizlere. Evet. Muhammed İzzet yazmış bunu. Yani söz başkasının. Muhammed İzzet bunu bu levha halinde harfleri çiçeği. Medet ya Resulallah dahilek. Medet ya Resulallah dahilek. <laughs> Dahilek ya Resulallah. Yani yardım et ya Resulallah. Giriş var mı? Yardım var mı? Değişik anlamlara geliyor. Yani medet ya tabibel kulüp deriz ya. Ey kalplerin tabibi, medet. Bu bir serzeniş ve sesleniştir. Bu bir başlangıçtır. Söze başlama, aşıkanın sözlerine başlaması şeklidir. Medet ya tabibel kulüp, medet ya seyyidül kevneyn, değişik sözler söylenir Peygamberimize. Hitap sözleridir bu. Efendim bununla ne küfre girersin, bununla ne zarara girersin. Bu senin edebiyatındır, bu senin söz söyleyişindir, güzelliğindir. Peygamberinin ismini anarsın. Şey ne diyor? Cazgır yağlı güreşlerde ey diyor Recep Gürbüz, ey işte merhum Cengiz Elbiya, burada kıran kırana güreşler yapılıyor, duymuyor musun diyor. Onun için buradan genç güreşçi kardeşlerimize selam söyleyelim. En son Festikan Yaylası'nda yağlı güreşlerde birinci olan genç Enes kardeşimize de selam söyleyelim. Yani orada daha önceden güreş ustalarının isimlerini sayarak oradaki güreşçileri coşturuyor. Duymuyor musun? Kıran kırana güreşler yapılıyor. Görmüyor musun? Ne duyuyor ne görüyor ama oradakileri coşturuyor. Sağdakileri coşturuyor. Böyle sözleri olduğu gibi anlayarak, anlamak suretiyle cehaletimizi ishar ediyoruz. Hocam bu günah olmadı mı? Ne günah olacak ya? Günahla ne alakası var? Ya Resulallah dediğinde ne günah olur? Tabibel Kulüp dediğinde ne günah olur? Medet ya diye bir ismi anınca ne günah olacak? Günahla ne alakası var bunun? Bu edebiyat, bu sanat, bu hitap.
Serzeniş, gazel, kaside, hitap, coşturma. Bunlar güzel şeyler, evet. Güzel levhalar okulur. Şimdi dünyamızda yok şu şuna saldıracak, bu böyle olacak, şu şöyle olacak. Hiç bunlara ilgilenmiyoruz. Çünkü etki edemediğin şeye ne ilgileneceksin? Müslümanın başına bir şey geldiğinde üzülüyoruz tabii. Olmasın ama devletimiz, milletimiz ilelebet payidar olsun. Tanrı Türk'ü korusun. Allah'a emanet olun.